Sad bin Muaz radıyallahu anh 30 yaşında Müslüman oldu. 36 yaşında Hendek günü şehit oldu. 6 sene İslam'ı yaşadı. 6 sene ama şehit olduğunda gökte 70 bin melek Sad bin Muaz'ı uğurlamak için yeryüzüne indi. Cebrail aleyhisselam geldi, dedi ki ya Muhammed dedi aleyhisselam, gece ashabından biri vefat etti, onun ölümüyle Allah'ın arşı sallandı dedi. 6 sene yaşamış. Kimdi bu Sad bin Muaz? Peygamber aleyhisselam Bedir'e gittiğinde 313 kişiyle beraber gitti. Kervandaki kendilerine ait olan malları alacaklardı. Kervan haber aldı, yönünü değiştirdi. Ebu Cehil de 1000 kişilik bir orduyla Müslümanların üzerine geldi. Peygamber aleyhisselam istişare yaptı. O 313 sahabe efendimiz de dedi ki biz buraya gelme gayemiz neydi? Ebu Sufyan'ın komutasındaki Mekke'deki Müslümanların mallarını almaktı. Ama kervan haber aldı, yönünü değiştirdi. Mekke'den 1000 kişilik bir ordu bu tarafa geliyor. Savaşalım mı, geri dönelim mi? Hazreti Ömer radıyallahu anh dedi ki savaşalım dedi. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh dedi ki ya Resulallah sen ne diyorsan onu yapalım. Mikdat bin Amr dedi ki ya Resulallah biz Yahudiler gibi sen Rabbinle git savaş, biz seni burada bekleyeceğiz demeyeceğiz. Sen nereye biz oraya. Bu üçü kimdi? Bu üçü muhacirdi. Peygamber aleyhisselam ensardan bir biat istiyordu. İşte kim ayağa kalktı? Sad bin Muaz radıyallahu anh ayağa kalktı. Dedi ki ya Resulallah ileride dedi Kızıldeniz var dedi. Sen emret dedi, onun gidebileceğimiz yere kadar içine dalalım dedi.